Arkadaşlar merhabalar. Bayağı uzun bir süredir video atmıyordum. Aslında daha doğrusu kanalımız bayağı böyle bir tavuk videosu üzerineydi. Tavuklar, kanatlılar, hayvanlar üzerineydi ama biraz daha artık köy hayatına doğru döndük. Yani daha başka şeyler de yapıyorduk. Artık onları da çekeyim. Genel olarak bir köy hayatını çekeyim. Neler yapıyoruz, nelerle karşılaşıyoruz, neler yetiştiriyoruz. Bunlara doğru bir döneyim istedim. Parça parça videolarımızı atmaya devam edeceğim. Bugün uğraşlarımdan bir tanesi avokado yetiştiriyoruz. Biz Antalya, Alanya bölgesindeyiz. Bugün avokado nasıl yetişir? Ne yapmamız gerekir? Nasıl verim almamız gerekir? Onunla alakalı biraz konuşmak istiyorum. Şu an hafif kapalı bir hava ortamımız var. Bir de bahçede çekim yaptığım için güneş biraz yok. Ondan inşallah aydınlık gözükürse de şöyle daha böyle bir yine aydınlığı arkama almaya çalışıyorum. Hafif yağmurlu olduğu için ve don tehlikesiyle de karşı karşıya olduğumuz için yani hiçbir problem olmaz ama yine de ben bir kısmını kapalıya aldım. Bunlar biraz daha narin, küçük olan avokadolarımız. Bunlardan aşı yapacaklarım, aşı yaptıklarım, aşı yapacaklarım seviyesine gelecek olanları var. Şimdi burada bizim Fuerte cinsi dediğimiz avokadoların da kendi içinde cinsleri vardır. Bunlar şu sıramız tamamen Fuerte'den ibaret. Şu kısım yaban. Burada Has dediğimiz çeşidimiz var. Burada Bacon dediğimiz çeşidimiz var. Burada Würz var. Zutano var. Clifton var. Pinkerton var. Şu anda bunlar var. Bunlar kendi bahçemiz için düşünüyoruz. Bunun tabii satışını da yapıyoruz. Ticaretini de yapıyoruz. Şimdi öncelikle bir avokado nasıl yetişir? Küçük küçük bahsedeceğim. Aslında bunları detaylı ineceğim. Öyle bir videoyu bir atayım. Kanalımız bayağıdır videosuz olduğu için öncelikle bir avokado, çoğu arkadaşlarımız bunları balkonlarında ya da evde bardak içinde yetiştiriyor. Fakat normalde şimdi ben biraz da tabii dışarıdan satın aldım. Şimdi mesela şu şekilde pet şişelerde de olabilir. Şu şekilde aslında bunların orijinali fidan kabı diyoruz artık, ne diyelim, fidan poşeti diyelim. Bunlardan da bulunabilir. Bakın mesela şimdi hemen yeri gelmişken görmüşken bunları almamız gerekiyor. Bunlar yabani filizleri. Bunları alıyoruz. Şuradan gördüğünüz gibi küçük şeylere devam edecek. Şimdi bunlar arkadaşlar, bunlara öyle bir o küçük, yani şu yüzük parmağı ya da daha tabirle bu parmağımızın kalınlığına gelene kadar aşı için beklemesi lazım. Neyse hemen konudan konuya atlamayalım. Şimdi öncelikle çekirdeği hangi tür ekerseniz ekin. Hiç fark etmiyor. Yani bunu bardak olarak yetiştirmek zorunda değilsiniz. Bardaktan sonra bir daha kaseye geçirmek zorunda kalacaksınız. Problem yani şöyle bir siyah poşet alıp içerisine biraz toprak, imkanı olanlar gübreyle birlikte toprak. Yani bunlar hazır gübre olarak da satılıyor. Torf diye de geçiyor.
<clears throat> Onlar da ekilebilir. Hiçbir şekilde yönü fark etmiyor. Ama sivri taraf yukarı şekilde kalırsa daima daha iyi olur. Bunları sivri tarafa yukarı şekilde ekiyoruz. Ve çok az sivri tarafı gözükebilir. Çok az ama yani. Çok fazlasına bana göre hiç gerek yok. Çok az gözükebilir. Ama ben mesela burada bazen satın aldığım ya bu şekilde değil de mesela doluluk oranı da, toprağın doluluk oranı da bakın şu şekilde olması gerekiyor. Yani neredeyse tamamının dolması gerekiyor. Bakın bakın. Burada mesela çekirdek daha sonradan kendisi çıkmış ama kökleri artık salmış. Çekirdekle bir işi kalmamış. Mesela şurada bir tane daha gösterebilirim. <clears throat> Önce işte bu yukarı sivri şekilde ekiyoruz. Kışın çok soğuk, yazın da çok sıcak olmayan, hafif serin dediğimiz ortamda yine güneş görebilecek bir ortamda olacak. Bunları bu hafta koyuyoruz. Çok susuz bırakmıyoruz. Avokado suyu sever. Çok da sulamıyoruz ki çürümesin, çürüklük yapmasın. Hafif nemli bırakıyoruz. Ondan sonra zaten küçük var mı bir tane narin, onu da size göstermek isterim. Hemen bakalım bakalım. Ya mesela yani şu şekilde en narinimiz mesela şudur. Bakın şöyle mesela şimdi bu şekilde çıkmış. Hemen yanında bir tık daha kalını var. Bunlar şu seviyeye geliyor. Bakın mesela şu bizim kalın dediğimiz aşılardan. Şunlar biraz daha ince. Şurada var mesela. İşte şu kalınlık. Yani şöyle şu kalınlık. Yani bir şu en küçük parmağımızın, yani en küçüğü bu parmağımız kadar olacak şekilde yapabiliyoruz biz aşıyı. Bu seviyeye geldiği zaman aşı yapıyoruz. İstediğimiz cinsten aşımızı alıp aşımızı yapıp aşı yaptıktan sonra aşı yapmanın tabii kendi içinde verimleri var. Aşılı her zaman verimli olur. Aşıyı yaptıktan sonra bırakıyoruz. Mesela şu bizim aşı yaptığımız, ister alttaki yapraklar kalabilir. Mesela bunda hiç yaprak yokmuş. Daha önce de koparmışız. Şimdi şu şekilde bakın, yukarıdan şuradan aşıyı yaptık. Biz boyamızı sürdük. Üstüne boyamızı sürdük. Bandımızı sardık. Bu bizim bacon aşımız mesela. Bacon'ımızı yaptık. Bekliyoruz. Bunun büyümesini. Şimdi bunlar ne hale gelecek? Şimdi ben bunlardan bahçeye de ektim. Bakın mesela şimdi bu bizim Fuerte cinsimiz. Şuradan aşımızı yapmışız. Şu anda şu boylara falan gelmiş. Şimdi bunlar ekilebilir bahçeye. Şu anda ekiliyor zaten. Bunlar o şekilde ekilebilir. Tabii yabani olarak da ekilebilir. Ama yabani olarak ekildiği zaman çok verim vermez. Örnek veriyorum. Yani bir 5 yılda avokado meyve vermeye başlıyor. 5 yılda ilk partide 100 alıyorsa yabaniden 15-20 tane, yani tabiri caizse daha fazla da alınabilir, daha az da alınabilir ama daima aşılı aşısızdan daha fazla verir.
Tabii bundan sonra aşıyı yaptıktan sonra biraz önce de hemen videonun başında yapmıştım. Aşı yaptığımız yerin altında çıkan filizleri alıyoruz. Almak zorundayız. Çünkü onlar aşıya gidecek olan kuvveti kendilerine çekiyor ve aşı kalemimiz patlamıyor. Mesela bakın şuradan filizlerimiz çıkmış. Bunları alacağız. Aşı yaptığımız yer burası. Bakın şunlardan patlayacak şimdi. Bunlar da yeni yaptığımız aşılar zaten. Biz böyle zaman zaman kontrol yapıyoruz. Şimdi biz biraz daha bunun ticaretine uğraştığımız için biz tünel yaptık. Şimdi burada sulama hortumlarımız var. Suyumuzu açtığımız zaman burası kendini suluyor. Ayda bir de kendimiz bireysel olarak tek tek elimizle dolu dolu suluyoruz. Kışın çok gerek olmuyor ama Mart, Nisan'dan sonra bu sulama işlerimiz daha sıklaşıyor. Haftada 2, haftada 3 bu seviyelere düşüyor. Çünkü bizim burası bir de bölgesel olarak sıcak. Zaten naylonumuzu kaldırıyoruz. Üzerine de biz burada tül tabiri veriyoruz. Gölgelik koyuyoruz. Daha sonra avokadolarımızı aşıladık. Biraz büyüdü. Aşılamasak da, yabani olarak ekmeyi düşünüyorsak da hani biraz daha yerinde kalacaksa şu şekilde bakın gargılarımız var arkadaşlar. Gargıları bağlayacağız. Şimdi bir deneme yapmıştık. Bu gargıları bağlayıp şu şekilde gargılardan bağlayıp bunları bağlamamız. Yani videoyu durdurmuşum yanlışlıkla. Kargılardan bağlıyoruz arkadaşlar. Çünkü ileride rüzgardan yıkılmaması için veya dik gitmesi için çok, yani bunları bağlayacağız ki dik duracak. Daha sonra zaten tarlaya ektiğimiz zaman küçük bir ağaç, küçük bir çubuk yardımıyla onu tutturuyoruz. Zaten belli bir buçuk yaşına falan geldikten sonra kendisi otomatik olarak artık yanlardan, üstlerden dal verip kendisi oturmuş oluyor. Şimdi mesela bizim burası yabanilerimiz. Böyle yine dönelim. Bu yabanilerimizden bugün Allah nasip ederse aşısını yapacağız. Yaptıklarımızı kenara ayırıyoruz. Durumumuz bu şekilde. Yani kısa bir anlattım. Tabii bunları detaylı yine video çekmeye çalışacağım. Ayrıyeten daha farklı fidan için yetiştirme projelerimiz var. Onlara başlayacağım yetiştirebilirsem. Keçi boynuzu, zeytin, limon, bunlara doğru bir yönelmemiz olacak. Mandalina gibi, yani bizim bölgemiz özellikle yetişen diğer meyve ağaçlarına, daha bir ağaç olarak onlara gideceğim. Daha sonra sebze olarak yetiştirdiğimiz sebzeyle uğraşıyoruz zaten çiftçi olarak. Onlara da doğru yöneleceğim. Köyde nasıl yaşanır? Köyde neler yetiştirilir? Neler yapmalıyız? Bunlara dair küçük notlar, minik bilgiler paylaşmaya çalışacağım. Dilimin döndüğünce biraz da rahatsızdım, kusura bakmayın. Herkese hayırlı günler, sağlıklı günler dilerim. Kanalıma abone olup bizlere destek verirseniz bizleri mutlu edersiniz. Herkese iyi günler.